Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. İttifak Holding AŞ bağlı ortağı Selva Gıda AŞ'nin halka arzı için bir açıklama yaptı. Haberin detayında bağlı ortaklığımız Selva Gıda Sanayi AŞ'nin halka arzı için gerekli başvuruların 8 Nisan 2021 yani bugün itibariyle Sermaye Piyasası Kurulu'na ve Borsa İstanbul AŞ'ye teslim edildiğini belirtti İttifak Holding bizlere. Ayrıca Selva Gıda hakkında da ufak bir bilgilendirme yapmış. Selva Gıda 1988 yılında un üretimiyle faaliyetlerine başlamış. İlerleyen yıllarda irmik ve makarna üretiminde de başlayarak günümüzde 5 kıtada 90'ı aşkın ülkeye ihracat yapar hale geldiğini, ayrıca 34.561 metrekare alan üzerinde 16.382 metrekare kapalı alana sahip tesislerini de üretimini yaptığını belirtti İttifak Holding. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.